Tabii 2020 yılında, hatta 2019'un son döneminde başlayan Covid-19 pandemisi 2020'yi komple hayatımızdan aldı. 2021'in de çok ciddi bir kısmında ciddi tahribatlara sebep oldu. Ekonomi açıdan böyleydi, ekonomik açıdan böyleydi, siyasi açıdan da böyle, hatta askeri açıdan da böyle. Askeri açıdan, ekonomik açıdan gerekli fiiller yapılamayınca da dünya siyasetinde siyasi girişimler ve siyasi entegrasyonlarda 2019'da, 2018'de tutulan 5 yıllık projeksiyona göre çok da uymamaya başladı. Tabiatıyla yeni krizler ortaya çıktı. Yeni krizlerin de ortaya çıkması yeni fırsatlara da sebep oldu. Örneğin işte Amerika kıtasından, yeni kıtadan başlarsak, ABD'nin kendi içerisinde 2020'de bir başkanlık değişimi, bu başkanlık değişiminin çok fazla gösterili olması, yani kanlı olmamış olsa bile çok fazla protestolara, çok fazla şaibeli, hatta bir önceki seçimin dahi bu şekilde olmuş olması. Şu anda hala 2020'deki o kongre baskınında acaba Donald Trump'ın dahli var mıydı? Göstericileri o tarafa kışkırttı mı, kışkırtmadı mı? Amerikan basınında bunlar tartışılıyor. Bu işin Amerika'nın iç politikayla ilgili sadece ufacık bir kısmıydı. İkinci kısmı tabii bu pandeminin yarattığı tahribat özellikle Amerika gibi ticaretin, gerek uluslararası ticaretin gerekse de içerideki piyasanın çok dinamik olduğu ülkelerde çok daha ağır sonuçlarla yansımaları da, durgunluğu da çok daha ağır oluyor. Bu anlamda yeni başkanın bir yardım paketi, milyar dolarlara varan bir yardım paketi söz konusu olsa da hala halkı özellikle sağlık hizmetlerine erişim konusunda tam anlamıyla isteklerini karşılamış değil. Bu da Amerika'nın ikinci bir iç meselesi. Bunları kısa kısa anlatıyorum ki dış meselelere nasıl bağlayacak Amerika'nın içerisinde ya da Amerika'nın dışarıdaki faaliyetlerine nasıl mani olacak onlara bağlayabilmek için. Bir üçüncü husus, ABD içerisindeki, yani bundan belki bir 50 sene önce idealize edilen 1950'leri, 60'ları tam da İkinci Dünya Savaşı'nın yıkıcı etkisiyle Avrupa ve hatta Uzak Doğu mahvolmuş durumdayken işte yeni kıtada pek çok şey daha idealize edilmişti. Bir Amerikan rüyası vardı, bir güçlü bir orta sınıf hayali vardı vesaire. Bu tip durumların, bu idealize edilen yaşantının nasıl tahribata uğradığını, hani sosyolojik açıdan değil sadece ama en önemli unsurlarından bir tanesi de sosyoloji. Özellikle bu yeni gelen göçmenlere, işte Hispanik dedikleri Latin Amerika'nın diğer bölgelerinden gelen göçmenlerle olan entegrasyon sorunları, daha önce Afrika kökenli Amerikalılarla olan entegrasyon sorunları, bunlar Amerika'da birikmiş sorunlar halinde geliyordu ve pandemi gibi hani insanların işini, geleceğe bakışını ve hatta doğrudan o andaki cari sağlığını etkileyen konularda da daha da üst seviyeye çıktı ve Amerika'nın içeride böyle sorunları var. Bu sorunlar haliyle bu şekilde artarak devam ettiği sürece Amerika'nın dışarıdaki hamlelerinin gerek sayısı gerekse niteliği de sınırlı kalıyor. Bunun en önemli örneklerinden bir tanesi tabii ki uzun yıllara işte vakıf olan bir direniş de söz konusu ama Afganistan'da bunu gördük. Afganistan'da olan çekilmeyle birlikte ABD aslında sadece Afganistan'dan çekilmiş olmadı. Diğer ülkelerle, diğer müttefikleriyle olan ilişkileri de diğer ülkeler tarafından çok daha fazla gözden geçirilmiş oldu. Örneğin İngiltere bu dönemde Brexit'le Avrupa Birliği'nden çıktı. Ama Avrupa Birliği'nden çıkması İngiltere'yi pek çok açıdan, yani orta vadede ve uzun vadede kendilerine avantaj olarak yorumlasalar da hala içeride özellikle Avrupa'nın içerisindeki bölünme ve çatlağın bir sebebi olarak ortaya çıktı. Bir numunesiydi sadece. Bunun üzerine diğer ülkelerin de Avrupa Birliği'nden çıkıp çıkmaması konuşuldu. Bir yandan İngiltere yine kendi iç meselelerinden bir tabip krizi, özellikle pandemi döneminde bir tabip krizi, bir de lojistikte çalışacak işte tır şoförleri olmak üzere diğer lojistik hattını, lojistik bağlantıları güçlü şekilde sarsmadan devam ettirebilmek adına oradaki nitelikli eleman ihtiyaçlarını karşılamak için böyle bir insan kaynağı krizine girmiş durumda. Haliyle küresel anlamda ekonomik İngiltere'nin yaşadığı krizlerde işin diğer boyutuydu. Fransa özellikle Avrupa Birliği'nin siyasi anlamdaki, yani ekonomik anlamdaki Avrupa Birliği'nin dinamosu Almanya olduğunu düşünürsek, Fransa'da İngiltere'nin de çıkmasıyla beraber, ayrılmasıyla beraber Avrupa Birliği'nden siyasi anlamda Avrupa Birliği'nin en güçlü ve hatta 200 yıl öncesinin Fransa'sıyla filan, işte Fransa ihtilali hemen sonrasındaki Fransa'ya göre filan düşünürsek de siyasi anlamdaki geçmiş potansiyeli de en yüksek olan devleti. Ama buna rağmen hedefini ve projeksiyonunu özellikle Orta Doğu'dan yavaş yavaş Asya Pasifik'e, hatta onların da tabiriyle Hint Pasifik'e kaydırmış durumda. Bir Hint Pasifik stratejisi var ve Fransa Hint Pasifik stratejisinde diğer Avrupa ülkelerini pasif olmakla suçluyor. Yani kendi Hint Pasifik stratejisini ortaya koyarken bu stratejinin benzerini ya da belki de daha çeşitlendirilmiş, geliştirilmiş halini Avrupa Birliği'nin diğer ülkelerinin de katılmasını vaat ediyor. Tam da bu noktada geldi işte. Az önce AB'yi, Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri'ni anlattım, İngiltere'yi anlattım. İşte onların ikisinin yeni bir ittifakla, AUKUS ittifakıyla Asya'da, hatta Uzak Asya'da böyle bir ittifaka girişip Avustralya'yı da yanlarına alması tam da bu dönemde geldi ve Fransa'yı tam Hint Pasifik stratejisini yayınlamışken 2018'de bunun üzerine işte pandemiyle biraz bu faaliyetlerini yavaşlatmış olsa da tekrar buna tekrar bir kalkışmaya başlamışken ve Avustralya ile de bir nükleer denizaltı anlaşması yapmışken AUKUS'un böyle bir devreye girmesi Fransa için bir facia oldu. Hemen işte notalar verildi karşılıklı vesaire. 2022'de muhtemelen Fransa bu gayelerinden vazgeçmeyecek. Hem Hint Pasifik'teki gayelerinden hem de içeride Avrupa Birliği içerisinde işte biz ABD'ye, özellikle Afganistan'dan çekilmesi ve AUKUS'la birlikte biz ABD'ye ne kadar daha fazla güvenebiliriz diye soru işaretleri başladı ve Avrupa Birliği'nin kendi arasında bir, çünkü askeri güçleri zayıflatılmıştı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, kendi arasında bir Avrupa Birliği ordusu kurularak ancak işte beklenmedik durumlarda ABD'nin de kendilerini yalnız bıraktığı senaryolarda güçlü vaziyette hareket edebilmek için böyle bir yaklaşımda bulunuyor. Almanya uzun yıllardır işte Şansölye Merkel'in hükümeti bitti, artık kendisi emekli oldu ve yeni hükümet konusunda geçtiğimiz günlerde Alman Büyükelçisiyle de burada görüştüm. O da yeni hükümetin nasıl ortaya konulacağını ve politikalarının Merkel'e ne kadar yakın ya da ne kadar uzak olacağını kendisinin de merakla beklediğini ifade etti. Dışişleri Bakanı geçenlerde sert bir açıklama yaptı. Genelde Merkel döneminde bu tip Almanya'nın çıkışları daha yumuşak ve daha diplomatik kanallarda kalıyordu. Ancak şimdi Alman Dışişleri Bakanı'nın geçenlerde yaptığı Rusya karşıtı açıklama, özellikle Ukrayna kriziyle birlikte işte Avrupa'da biraz daha Almanya'nın yeni hükümetiyle birlikte daha fazla etkin rol alacağı, sadece iktisadi anlamda değil, Avrupa siyasetinde de ve dünya siyasetinde de daha etkin olmaya çabasını 2022 içinde bize gösteriyor. Ukrayna ve Rusya zikretmişken hemen oraya bağlayayım. Bir savaşın sınırına gelmiş durumdalar. Bir yığınak yapılıyor. Benzeri bir yığınak Yunan sınırına da yapılıyor Türkiye'de ama Ukrayna sınırında, yani Ukrayna'nın Rusya sınırına yapılan yığınaklar, askeri yığınaklar çok fazla. Bununla ilgili Putin rahatsızlığını defaatle zikrediyor ve bunun sonucunun sıcak bir temasa evrilebileceği ve bunun da 2022-2023 yani çok daha fazla uzamadan ya bu sorunun siyaseten diplomatik kanallarla çözüleceği ya da bu gerilimin, tansiyonun bu kadar yükseltilmesinin daha fazla sürdürülebilir olmadığını daha çok dile getiriyor. Şimdi Asya Pasifik'te Avustralya'dan bahsettik. AUKUS'la denilmişken daha önce burada köşe yazılarında da bahsetmiştim. AUKUS daha önce ABD kendi Avrupa Transatlantik Paktı bir NATO vardı. İşte Türkiye'nin de 1950'lerde üye olduğu NATO. Yalnız Asya Pasifik bölgesinde böyle bir pakt yoktu. Ve Japonya ile Kore ile ABD'nin Kore Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı sonrası Japonya'yla olan işbirlikleri olmuş olsa da Asya'da böyle bir paktın olmamasının dezavantajı olarak bunlar kendilerinin askeri güvenlik anlamında tedirgin hissediyorlardı. Ve Quad'la aslında bunu biraz çözmek istediler ilk başta. Quad'dan kastımız Hindistan, Japonya, ABD ve Avustralya'nın yer aldığı Asya'da Batı bloğuna yakın bir pakt oluşturmaktı. Bununla biraz olayları çözmeye tam yaklaşırlarken işte ABD'nin kendi iç meseleleri, Afganistan'daki tahribatı ve Afganistan'daki çekilmek zorunda kalması, Bunun Avrupa Birliği üzerine yansıttığı güvensizlik ortamıyla birlikte artık ABD Asya'daki o Grand Game'den bu tarafa gelen kendisine ait olan o gücü İngiltere'nin tekrar İngiltere'nin desteğini almadan devam ettiremeyeceğini fark eder ve üzerine AUKUS'la, yani üç ortağa bak düşünün. Bir İngiltere AUKUS'un, birisi Amerika, diğeri de Avustralya, yani yine İngiltere. Dolayısıyla İngiltere'nin daha etkin olduğu bir pakta dönüştürdü. İşte bundan da Quad'ın kendi üyeleri Japonya, Kore ve hatta Hindistan'da doğal olarak rahatsız durumda. Çünkü zaten bizim böyle bir paktımız vardı. Niye İngiltere de buna katılmak yerine yepyeni bir pakta ihtiyaç duyuldu diye. Ama sonuç itibariyle netice ve realite değişmiyor. Bunların oluşturduğu güvensizlik duygusu da az önce bahsettim. Güney Kore'nin üzerinde de var. Ama Japonya'nın üzerinde de var. Şu anda Japonya tarihinin son 50 yılın en yüksek İkinci Dünya Savaşı'ndan bu tarafa savunma bütçesini onaylamış durumda. Yeni başbakanla birlikte. İşte Kore'de zaten inişler çıkışlar, siyasi krizler devam ediyor ama Kore'nin de başına gelen gerçekten çok dramatik. Bunu son yazıda da bahsetmiştim. Bir ülke düşünün, aynı dil, aynı din, aynı millet ama bir ülke o kadar siyasi olarak kutuplaşıyor ki hani bizim 80'lerde kutuplaşmanın çok çok daha ötesi. Bir tarafı tamamen bambaşka bir dünya gücünün etkisinde, diğer tarafı bambaşka bir dünya gücünün etkisinde ve aileler yarısı o tarafta kalıyor, yarısı bu tarafta kalmak üzere o sınır üzerinden, yani askerde arındırılmış bölgenin kuzeyi ve güneyi olmak üzere iki tarafta ayrılmış durumda. Oysa ki bunlar aynı millet, aynı din, aynı dil, her şey aynı. İşte bu Kore aslında dünya üzerindeki küresel siyasetin yerel unsurlara ne kadar büyük tahribat yapabileceğinin en büyük örneğiydi. Kore'de de bu anlamda bu ikili yönetimin sürdürülebilirliğinden emin değiller ve Güney Koreliler de bundan çok mutlu değiller zaten. Çünkü o tarafta kendi aile bireyleri, kendi geniş aile bireylerinden insanlar var. Hemen Türkiye ve Türk çevresine geleceğim ama onun üzerine bir de Latin Amerika'ya gitmek istiyorum. Latin Amerika'da da bize çok uzak bir coğrafya gibi olsa da aslında Latin Amerika'nın da yaşadığı şeylerin pek çoğu bizim bu coğrafyada yaşadıklarımızla çok benzer. Örneğin işte Venezuela'nın kaynaklarını batılı güçlere teslim etmemesinden dolayı maruz bırakıldığı yoğun ambargo, hibrit savaş. Burada defalarca Dışişleri Bakanı da beyefendi geldiler, konuştular. Bakan yardımcıları da geldi. Yani Venezuela bunun en tipik örneklerinden bir tanesi. Ya da ABD ile daha iyi geçinen, daha yakın devletlerin herhangi bir Avrupa Birliği içerisinde ABD'ye yakın olan devletle olan başına gelen senaryolar yine aynı. O yüzden Latin Amerika kıtası ve hatta Orta Amerika ile beraber komple şeyden çok uzak değil. Yani Türkiye ve çevresinde maruz bırakılan oyunların çok benzerleri orada oynanıyor. Pandemiden dolayı biraz kesintiye uğramıştı Antarktika ve Arktik'teki çalışmalar. Oralara ait de bilimsel faaliyetlerin hızla 2022'den itibaren tekrar pandeminin normalleşmesi, artması bekleniyor. Bilimsel faaliyetlerdeki şey şu, hem bilimsel faaliyetin bilimsel faaliyet olduğu için önemi ama daha önemlisi o bölgelerde bilimsel faaliyetlerini belli bir süreden bu tarafa yapa gelmiş olan ülkelerin işte yarın bir gün o bölgelerin tekrar, çünkü Küresel ısınmayla beraber oralardaki toprak, yeraltı zenginlikleri falan da gündeme gelmiş durumda. Oraların kullanımında da en azından söz sahibi olabilmesi anlamında önemli bir hale geliyor. Şimdi Türk Devletleri Teşkilatı Kasım ayının 12'sinde bu ismi aldı. Daha önce 92'den bu yana Türkçe konuşan, Türk dili konuşan ülkeler olarak bir araya geliyorlardı. Türk Devletleri Teşkilatı çok önemli. 90'larda Sovyetler yeni yıkıldığı zaman bunun hayalini bile dillendirmek çok güçtü. O anki siyasi konjonktür itibariyle hem burada hem orada. O yüzden bunun hem de bu isimle 2012 yılının, 2021 yılının Kasım ayında ilan edilmesi çok önemli. Bunun altyapısının yapılmış olması, planlamalarının konmuş olması, işte ekonomik entegrasyonları, siyasi entegrasyonları, ortak dış politika amaçları, bunların hepsi 2022'de ivmelenerek devam edeceği beklentisindeyiz. Ama burada tabii Kazakistan, az önce başkan da bahsettiler, Sayın Başkan. Kazakistan birkaç gündür çok karışık. Enerji hocam daha iyi bilir ama enerji fiyatları dünyada bir yükseliş trendinde. Kazakistan'da bu sıvılaştırılmış işte gazın fiyatlarındaki yükselme iddiasıyla buna karşı olan nümayişler özellikle Almaty'de ve işte başkent Astana'da, Nur Sultan'da buna ilgili hükümet istifa etti. Cumhurbaşkanı hükümetin istifasını kabul etti. Zamların geri çekileceğini, 3 ay içerisinde tekrar düzenlemelerin, iyileştirmelerin yapılacağını, bir de valilere talimat göndererek Kazakistan Cumhurbaşkanı özellikle yoksul kesimin gözetilmesi ve bir an önce isteklerin karşılanması konusunda. Tabii demokrasilerde bu türden nümayişler normaldir ve bir talep biçimidir. Ancak bu türden nümayişlerde maalesef manipülasyonlara çok açık oluyor. İşte Türkiye'de de defaatle bunu yaşadık. Orada da çünkü dikkat ederseniz Türk Devletleri Teşkilatı'na girmesinden hemen sonra Macaristan içindeki, Kırgızistan içindeki hareketlenmeler Kazakistan'da bir tık daha üste çıkarak patlak vermiş durumda. Önemli olan burada dış müdahaleleri bir an önce, yani dış müdahaleye fırsat vermeden bu türden krizleri bir an önce çözebilmek. Sanıyorum Kazakistan Cumhurbaşkanı da bunu yapmaya çalışıyor ve bir an önce olayların işte zamları geri çekiyor, başbakanı görevden işte istifasını kabul ediyor vesaire. Burada bu nümayiş süreçleri ne kadar uzarsa dışarıdan müdahalelerin artma olasılığı ya da bunların niteliğinin artması o kadar artıyor. O yüzden Türk Devletleri Teşkilatı'nın da en önemli üyelerinden birisi olarak Kazakistan'ın içerisindeki istikrar hem bizim için hem de bu yeni entegrasyon için çok önemli. Yeni entegrasyon diyoruz Türk Devletleri Teşkilatı'na şu yüzden çok önemli. Şimdi Avrupa Birliği içerisindeki çatırdamaları, işte İngiltere'nin ayrılmasından sonra Brexit ve diğer o exitleri, diğer çıkış ihtimallerini konuştuk. Bu taraftan Asya'da Rusya ve Çin arasında müthiş bir rekabet var. Çünkü Rusya Çin'le evet ittifak halindeydi. Bugün de ABD'nin karşısında ya da Batı bloğunun karşısında bu ikisi beraber duruyor. Ama çok güçlü bir, tırnak içerisinde söylüyorum, işçi devrimini Yapmış Sovyetlerin yanında bir köylü devrimiyle ona destek olan Çin senaryosu Sovyetler için anlaşılabilir, kabul edilebilir ve hatta hazmedilebilirdi. Komünizmden de ya da sosyalizmden de gitgide uzaklaşan, daha liberal, daha kapitalist ve hatta dünya ekonomisinde de ürettiği mamulün de kalitesiyle eş zamanlı paralel olarak artan nüfuzuyla birlikte yükselen bir Çin'in olgusu Rusya için de çok sevindirici bir haber değil. O anlamda hep işte Rusya ABD, Rusya Batı ya da Çin ABD ilişkileri konuşuluyor ama Çin-Rusya ilişkilerinin de ben kendi iç rekabetinin de bu dönemde daha da artacağını ve buradan da kendilerinin beklediği oranda birliktelik olmayacağını düşünüyorum. Türk Devletleri Teşkilatı işte bu bütün çatırdamaları aslında hem bizim için, yani üyeleri için, Türkiye, Kazakistan, Özbekistan, Macaristan vesaire üyeleri için çok büyük bir üçüncü bir yol sunuyor. Hem de potansiyel üyeleri için. Burada daha önceki yazılarımızda Ural Altay dil grubundan bahsetmiştik. Japonya'nın, Kore'nin, Finlandiya'nın hatta bu işin, bu dil ailesinin içinde olduğundan, dille beraber dil sadece dil değil malumunuz, ortak bir kültür, ortak bir geçmiş de içinde barındırıyor. Ve bu yatkınlıklardan bahsetmiştik. Siyasi olarak da bu ülkelerin yaşadığı meseleler ve Batı bloğu ile Doğu bloğu arasındaki bu sıkışmışlıkları çok benzer. O yüzden Türk Devletleri Teşkilatı da sadece üye ülkeler için değil, diğer potansiyel ülkeler için de bir alternatif üçüncü bir yol olarak karşılara çıkmış durumda. Tabii bunu İslam ülkelerini de işin içine katarak, yani Arap ülkelerini de bu işin içine katarak ya bunun genişlemesi ya da bununla birlikte yeni bir daha etkin bir teşkilatın da kurulması, onların birbirine entegre olması gibi beklentiler de 2022-2023 içerisinde daha da hızlanarak gerçekleşeceği kanaatindeyim. Türkiye'nin işte Birleşik Arap Emirlikleri olan geçenlerde ilişkileri malum. Sayın Cumhurbaşkanı Suudi Arabistan'a Şubat ayında ziyaretinden bahsetti. Orada yine ekonomik anlamda çok büyük yatırım beklentileriyle işte piyasaların böyle beklentisi var. Bunlar tabii Türkiye'nin sadece iktisadi değil, aynı zamanda siyasi olarak komşularıyla arasını da tekraren çok daha iyi bir seviyeye getirmesini ve bu Türk Devletleri Teşkilatı ile çıkılan üçüncü bir yola daha geniş katılımlı bir en azından bu sıkışmışlığı dünya üzerinde giderme yönelik hamleler. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Pandemi nedeniyle ekonomide çok ciddi bunalımlar var. Ama bir de yapılamayan, yani 2018'de, 19'un başlarında planlanan yatırımlar var ve bunlar yapılamadı. Ve bunlar pandemi dönemindeki bu resesyonla birlikte yeniden bir yatırım yapabilme anlamında işte eski planlar revize edilmeye başladı. Acaba eski planlar revize edilecek mi? Yatırım üstü aynı yerler mi olacak? Yoksa bir örnek, pandemide navlun fiyatları, yani deniz ticaret konteyner fiyatları çok arttı ve konteyner krizi dünyanın başına gelmeye başladı. O yüzden Çin'den artık Avrupa'nın bir ürünü ithal etmesi eskisi kadar ekonomik olmamaya başladı. Çünkü Çin'de de işçi ücretlerinde bir artış var. Dolayısıyla yeni üretim üsleri, bu anlamda işte Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı Türkiye'nin bir üretim üssü olabilme, özellikle jeopolitik konumuyla birlikte potansiyeli de gitgide artıyor. Bu anlamda işte yakınlığı ve lojistik maliyetleri de düşürmesi, işte az önce bahsettiğim pandemi nedeniyle yapılamayan yatırımlardan oluşan kriz fırsatının tekrar bu sıkışmış ülkelerin de, siyaseten sıkışmış ülkelerin lehine olacak şekilde dönebilmesi de pek mümkün olarak değerlendiriyorum. Teşekkür ederim.